Arkadaşlar merhaba. iki yıllık ilahiyat bölümüyle karşınızdayım. Bölümümüz bir ön lisans bölümü ve sadece e, AÖF kapsamında Anadolu Üniversitesi'nde okutulan bir bölüm arkadaşlar. dört yıllık ilahiyat bölümüyle karıştırmayalım. Bu videomuzda iki yıllık ilahiyat bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, görevlerini, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunlarının maaşlarını inceleyeceğiz. Dediğimiz gibi ilahiyat iki yıllık bir bölüm arkadaşlar. Bu bölüme farklı yollarla girebiliyorsunuz. Henüz üniversite okumamış adaylar T Y T sınavına girip en az yüz elli puan aldıktan sonra bu bölüm tercihlerinde gösterebilir. Bunun dışında herhangi bir iki yıllık veya dört yıllık bölümden mezun olduysanız AÖF kapsamında ilahiyat bölümünü sınavsız olarak tercih edip e, kayıt yaptırıp bölümden, bölümden mezun olabilirsiniz arkadaşlar. İlahiyat iki yıllık bölümünün iş imkanlarına bakıyoruz. Bu bölümden mezun olanlar arkadaşlar e, ilgili e, mülakat sınavlarında geçtikten sonra imam olabilirler, müezzin olabilirler, Kur'an kursu öğreticisi olabilirler veya K P S S ön lisans oturumunda yeterli puanı alanlar üç bin bir kodlu devlet memurlukları kadrolarını tercih edebilirler. Peki e, mezunlar iş e, ne iş yapar, görevleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi bölüm mezunları imam olabiliyor. İmamın görevleri farklı biliyorsunuz. Müezzin e, bir tür imam yardımcısı diyelim. Camilerde yine görev alıyor. Kur'an kursu öğreticileri de e, Kur'an kurslarında öğrencilere Kur'an dersi veriyor. Yani hangi e, alanı seçerseniz, hangi alandan atanmanız gerçekleşirse görevleriniz de değişiyor. Atanan kişi sayısına bakıyoruz. Sıfır. Ee, arkadaşlar sıfır olmasının sebebi şu. Ee, K P S S atamalarında bölüme yer verilmiyor. Daha doğrusu son beş yılda hiç yer verilmemiş. Ama e, açıktan alımlar oluyor. Ee, İmam alımları, müezzin alımları, Kur'an kursu öğreticisi alımları. Siz açıktan alımlara başvurarak e, devlet kurumlarına atanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani atama durumu sıfır. E, hiçbir şekilde işe yerleşmeyeceğim galiba diye düşünmeyin. Açıktan atamaları takip etmeniz lazım. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. D G S dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştirilen bir sınav arkadaşlar. Türkçe ve matematik testlerinden e, soruların geldiği bir sınav. iki yıllık bölümlerden mezun olan e, bireyler D G S'ye girip bölümleriyle ilgili bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyorlar. iki yıllık ilahiyat mezunları da Arap dili ve edebiyatı, Arapça öğretmenliği, Fars dili ve edebiyatı, dört yıllık ilahiyat bölümü, e, yine İlitam programı ve İslami ilimler e, bölümlerinden istedikleri ve puanlarının yettikleri birine dikey geçiş yapabiliyorlar arkadaşlar. Dikey geçiş yaptıklarında da eğitimlerine yeni bölümlerinin üçüncü sınıfından devam edebiliyorlar. Arkadaşlar imam, müezzin veya Kur'an kursu öğreticisi olarak atandığınızda bir memur gibi maaş alıyorsunuz. İmam maaşları şu anda beş altı bin lira civarında. Müezzinler aynı şekilde, Kur'an kursu öğreticiler de hem girdi ders sayısına göre hem de maaşları oluyor. Yine dört ila beş bin arasında maaşlar değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bölüm hakkında ayrıntılı bilgi web sitemizde verdik arkadaşlar. Dilerseniz Google'a iki yıllık ilahiyat bölümü elizan nokta net yazarak ilgili tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Bölüm hakkında sormak istedikleriniz varsa gerek web sitemiz üzerinden gerekse bu videonun yorum bölümünden sormak istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. En yakın zamanda size cevap vermeye çalışıyoruz zaten. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır anlattıklarım. Kendinize iyi bakın.